Eninde sonunda bu işten para kazanacağız, özgürlüğümüzü elde edeceğiz ve tek gelirimiz YouTube olacak. Eğer bu yola gerçekten baş koyduysanız benle yürümeye devam edin arkadaşlar. Eninde sonunda bu işi başaracağız. Değerli YouTuber kardeşim, her şeyi doğru yapıyorsun, her tekniği kullanıyorsun, bütün stratejiler okey ama bu kanalımın ne zaman patlayacak? Bunu merak ediyorsan buyurun içeri. Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Maskeli Medya'dasınız. Gene yüzümde maskem, sesim gene görmüş olduğunuz gibi bir değişik. Bunu çok kısaca sebebini anlatıyorum ilk defa izleyenler için sadece. Evet, benim 5 tane YouTube kanalım var. Bunun 4'ünden para kazanıyorum ve tek gelirim bu. Diğer kanallarımdan destek abone gelmemesi için bu kanalı sizlerle beraber yavaş yavaş büyütmek için sizlerin kanalı gibi böyle bir gizlenme metodu buldum. Bu kanalımı da yavaş yavaş büyütmeye çalışıyorum. 5 haftayı geçti. Ben de 170 aboneye geçtim. Sindire sindire yavaş yavaş büyütmeye çalışıyoruz. Stratejileri doğru kullanarak. Evet, şimdi gelelim bugünkü konumuza. En çok bana sorulan sorulardan hem özelden hem de yorumlarda. Abi bütün kanallardaki videolarını izledim. Hemen hemen hepsini yapmaya başladım. Kanalımda hala çok sıkı bir hareket olmuyor. Ne zaman olur veyahut da işte ne zaman patlar? Hani bunlar yapılınca kanal patlayacakmış zannediliyor. Şimdi bunlarla ilgili bazı size tiyolar vereceğim. Bazı daha derin tekniklere girmemiz gerekiyor bunların sebebini öğrenmemiz için. Ve kanalımızı geliştirmek için daha derinlemesine çalışmamız gerekiyor. Yaptığımız işi hakkını vererek yapmamız gerekiyor. YouTube'da gerçekten kolay mama yok. Yani kolay para kazanmak diye bir şey yok. Ancak dediğim gibi YouTube'da daha evvel çok bilinen bir kişi olursunuz. Zaten normal hayatta tanınan bir kişi olursunuz. YouTube'a girdiğinizde kanalınız hemen patlar. Veyahut da çok güçlü reklam verirsiniz. Reklam bütçeniz çok yüksektir. Kanalınızı hızlı bir şekilde patlatırsınız. Hızlı bir abone sayısı ve izlenme sayısı kazanırsınız ve para kazanmaya başlarsınız. Ama bunun için ciddi para harcamanız gerekir. Bunun haricinde bir de çok önemli viral yakalarsınız, mega viral yakalarsınız. Ne demek bu? Kimsenin düşünemediği bir şey yaparsınız veyahut da çok az kişinin düşündüğü, yani rekabetin çok az olduğu bir konuda bir yorum veyahut da bir video yakalarsınız. Oradan çok hızlı bir şekilde yürürsünüz. Bir videonuz çok patladığı için kanalınızda haliyle abone sayısı ve izlenmesi gitgide artacaktır. Bunun da en önemli örneklerinden bir tanesi, gerçi o yavaş yavaş bu işleri yaptı ama işte herkesin bildiği gibi Enes Batur'un kanalı. Sonuçta çektiği artık hemen hemen her video viral haline geliyor. Çünkü zaten başından beri bu çok yıllar boyunca uğraşmış olduğu, yavaş yavaş biriktirmiş olduğu abonelerine bu şekilde hizmet vermeye devam ediyor. Şimdi benim izlediğim, baktığım, gördüğüm kadarıyla kanallarınızda, kanal incelemeleri biliyorsunuz her salı yapıyorum. Buralardan aldığım tecrübelerle, daha evvel benim yaşadıklarımla size bazı bilgiler vereceğim. Ne yapmamanız gerektiği ve ne yapmanız gerektiği hakkında ki doğru bilgilere ulaşın arkadaşlar. Yani benim videolarımdaki taktikleri uyguladığınız zaman ertesi hafta veya ertesi ay niye kanalım patlamadı, uçmadı, hani bir şey olmadı gibi yorumlar yapmamanız için, biraz sabırlı olmanız için bazı bilgiler vereceğim.
Öncelikle dediğim gibi her zaman söylüyorum, YouTube uzun soluklu bir oyundur. Uzun soluklu bir çalışmadır. Eğer buradan para kazanma niyetiniz varsa bir veya birden çok fazla kanaldan gerçekten profesyonel bir şekilde, planlı bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Yapacağınız her videonun çalışmasını önceden yapmanız gerekiyor. Benim gördüğüm kadarıyla ilk videolardan başlayayım, hemen konusu buraya gelmişken. Videolarınızı çektiğinizde izlediğim kadarıyla öncesinde bir planlama ben çok göremiyorum. Buna çok önem vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben mesela bir video çalışması, bir video çekeceksem mutlaka öncesinde birkaç hafta sonraki videomun bile öncesinde çalışma yapıyorum. Notlar alıyorum. Size neler anlatacağımın notlarını alıyorum. Bunları doğruluyorum. Gerçekten bir doğrulama yapıyorum burada ki size güvenilir bilgi, doğru bilgiyi ulaştırmak için. YouTube'un kendi kanallarına giriyorum, sayfalarına giriyorum ve okuyorum. Buralarda doğru bilgileri, algoritmayı çözerek size doğru bilgileri vermeye çalışıyorum. O yüzden planlama çok çok önemli. Çekeceğiniz videonun sadece içeriği değil, hani bunu neyle çekeceksiniz? Telefonla çekeceksiniz, telefonunuzun ayarları. Kamerayla çekecekseniz kameranın doğru ayarları. İşte ne bileyim ışık. İşte benim burada şu anda çalışan ışık 1, 2, 3, 4, 5 tane ışık çalışıyor. Arkada fon ışığım var televizyonun arkasında, belki görüyorsunuzdur. Pembe ışık. Bunların hepsinin nerede nasıl duracağını ayarlamaya çalışıyorum. Arka fonumda konumla ilgili işte televizyona bir görsel hazırlamaya çalışıyorum. Arka fonumda işte bir bilgi olsun size gelen. Orada zaman zaman bazı şeyler oynatıyorum. Kendi görüntümle ilgili olarak da işte çalışmış olduğum, bunu da soruyorsunuz animasyonu, ben Clips diye bir aplikasyon var iOS'larda çalışan, onunla yapıyorum. Onun haricinde post production'da renkleriyle oynuyorum. İstediğim düzene getiriyorum. Arka taraftaki ışıklar sizi çok yormaması için. Bunların hep planlamasını önceden yapıyorum arkadaşlar ki size güzel bir içerik hazırlayayım. Güzel bir içerikli video olsun. İzlerken sizi yormasın ve sıkmasın. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bunları sağladığınız zaman ortalama izleme süreleriniz artacaktır. Ortalama izleme süresi ne demek? Ortalama sizin videolarınızın toplamı diyelim 10 dakika. Siz 1-1,5 dakika izleniyorsanız bu iyi bir ortalama değildir arkadaşlar. Algoritma sizi fark etmeyecektir. YouTube algoritması yukarı taşımayacaktır. Eğer 3-3,5 dakikalardaysa bu ortalamadır, düzgündür ki benim de öyle şu anda 3,5-4 dakikalar arasında gidip geliyor. Eğer böyle 4-5 dakikaların üzerine çıkıyorsanız çok kaliteli içerikler çekiyorsunuzdur. İnsanlar sizin videolarınızı uzun süre izlemekten keyif alıyordur. Bu yolda devam edin derim. Bu arada hemen ikinci konumuza da bununla bağlantılı olarak geçelim. Planlamanızı doğru yaptınız, her şeyiniz okey. İstatistik arkadaşlar. YouTube'da video çektikten sonra her videonun istatistiğini ve kanalınızın istatistiğini mutlaka inceleyin, irdeleyin, onun üzerine çalışın. Oradan size geri gelecek feedbackler, oradan size geri gelecek olan geri bildirimler çok önemli. Ona göre videolarınızın içeriğini, küçük resminizi, başlıklarınızı, açıklamalarınızı değiştirmeniz gerekebilir. Veyahut da doğru gidiyorsanız aynı şekilde devam edebilirsiniz. En önemlilerinden bir tanesi mesela gösterimden tıklama oranı. Yani YouTube sizi bir öneri yapıyor. Diyelim ki işte o hafta videonuzu 10.000 izleyicinin görmesi için önerdi.
Bu 10.000 kişiden tutup sadece bunun %1'i 2'si tıklayıp izliyorsa bu düşük bir orandır. %7'ler, 8'ler, 9'lar ortalamadır. Eğer %10'lar, 15'lerse tıklama oranınız, tıklanma oranınız gerçekten yüksektir ve çok iyidir. Burada küçük resminizi değiştirmeyin derim. Ama %1, 2, 3'lerde ise küçük resimleriniz başarısız demektir. Küçük resimlerinizi değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi bu istatistiklerin nasıl okunduğu ile ilgili de çok kısa bir zaman içinde hemen birkaç video sonra bir video planlaması yaptım. Onu da sizlere anlatacağım. İstatistikler nasıl okunur? İstatistikleri okuduktan sonra YouTube'un size verdiği neleri değiştirmeniz, neleri değiştirmemeniz gerekiyor. Bunları da anlatacağım. O yüzden planlamanızı yaptınız, videonuzu çektiniz. İstatistikleri de çok düzgün bir şekilde takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ne dedik? Herkes hemen kanalın patlasın istiyor. Ya emin olun çok büyük bir çoğunluğun kanalı hemen patlamayacaktır arkadaşlar. Bu iş bazen 3 ay, bazen 5 ay sürer, bazen birkaç sene sürer. Yani kanalınızın patlamasından ne anladığınıza bağlı. Bazısı kanalın patlamasını 1000 abone 4000 saati doldurmak olarak algılar. Bazıları 50.000 100.000 aboneye ulaşmak olarak algılar. Siz yapacağınız aksiyonlarla bu sonuca ulaşacaksınız zaten, istediğiniz sonuca. Ama hemen sonuca ulaşmak demek prosesleri, prosedürleri atlayarak gitmek demek. Bu sizi yanlış yollara sevk eder. Nedir bu yanlış yollar? Abone yakalama hilesi, abone satın alma, izleme hilelerine kaçmak. Yani bu sonuca ulaşırsınız ama çok kısa süreli olur. Siz esas yapmanız gereken kendi topluluğunuzu yaratmak. YouTube'un bile orada bir bildiğiniz gibi başlığı var, topluluk diye. Kendi topluluğunuzu yaratmanız gerekiyor arkadaşlar. Nedir bu topluluğunuz? Sizi izlemekten zevk alan, sizin verdiğiniz bilgilerden veyahut da yaptığınız videolardan keyif alan, sabırsızlıkla bekleyen bir topluluğa ulaşmak. İşte size yorum yapacak, sizi gelişmenizi sağlayacak ve sürekli sizin videolarınızı izleyerek, uzun süreli izleyerek size değerli saatler, değerli izlenme saatleri kazandıracak ve zaman içinde de para kazanmanızı açtıracak abone kitlesi lazım. O yüzden bu abone kitlesine ulaşmak için siz doğru stratejileri yavaş yavaş sindire sindire üşenmeden yapacaksınız arkadaşlar. Bir de benim gördüğüm kanal incelemelerinde en çok tabii ki doldurulması gereken yerler, onları sürekli kanal incelemelerinde anlatıyorum. Bu videonun konusu değil. Ama herkes genelde hakkında bölümüne yazıyor işte haftada 3 video ekleyeceğim bilmem ne falan diye. Bunu eğer gerçekten söylüyorsanız yapın arkadaşlar. Dikkat ettiğim en önemli konulardan bir tanesi sürekliliği, devamlılığı sağlayamamak. Bir hafta gerçekten 3-4 video çekilmiş ama sonra 2-3 hafta ara verilmiş veya bir ay ara verilmiş. Bunu yapmayın arkadaşlar. Eğer çekecek video fikri aklınıza gelmiyorsa mutlaka ve mutlaka bunun aralığını azaltın. Atıyorum haftada bir yapın ama gerçekten haftada bir olsun. Devamlılığı sağlayın. Son olarak da değineceğim konulardan bir tanesi neden kanalım uçmuyor sorusunun cevabı olarak. Belki her şeyi doğru yapıyorsunuz, istatistikleri okuyorsunuz, 3 ay geçti, 5 ay geçti, çok yavaş da olsa bir artış var. Belki de bunun sebebi, bunu da araştırmanız gerekiyor gene, planlama araştırma dedim ya. Belki de kanalınız konu olarak yanlış bir yerde.
Yani her kanal doğru olacak diye, her kanal doğru konuyu seçmiş diye bir durum yok tabii ki. Bazı konular çok izleyicisi var, bazı konuların az izleyicisi var. Biz buna ne diyoruz? Hacmi yüksek veya hacmi düşük. Aynı zamanda hacmi yüksek olup rekabet çok yüksek olabilir. Buna en iyi örneklerden bir tanesi oyun kanalları, oyun konusu. Mesela PUBG. Hem hacmi çok yüksek, izleyici çok fazla var ama rekabet de çok fazla var. Bu rekabetten nasıl sıyrılacaksınız? Farklı bir şeyler yapmanız lazım. Video içeriğinizin çok kaliteli olması lazım. Işık düzeneğiniz, mikrofon düzeneğiniz, sonra post production'daki çalışmalarınız, konuşmalarınız eğlenceli, dikkat çekici, vurucu. Bunların çok önemi var arkadaşlar. Yani eğer bir konuya dalarken planlama yapmadan dalarsanız neyi nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Kör uçuş yapıyorsunuz demektir. O yüzden konunuzu mutlaka Google Trend'lerden, YouTube arama bölümlerinden mutlaka vidIQ'yu yükleyin. Her zaman söylüyorum, buralardan araştırın. Girdiğiniz konu, yani bir YouTube kanalı açacaksınız. Bir konu seçtiniz. Konunun hacmine mutlaka bakın. İzleyicisi çok mu? Belki rekabet çok düşük. Kimse burada çekmiyor. Hakikaten çok başarılı olacağınızı düşünüyorsunuz. Hiç böyle videolar görmüyorsunuz. Ama hacmi de düşük olabilir. Yani izleyici potansiyeli olmayabilir. Siz her şeyi doğru yaparsınız ama ortada izleyici, bunu talep eden birileri yoksa kime satacaksınız ürünü? Anlatabiliyor muyum? O yüzden konunuzu değiştirme zamanınız bile gelebilir. Yani her şeyi doğru yaptınız ama baktınız ki bu konuda izleyici yok. O zaman başka konuya geçeceksiniz. Başka bir YouTube kanalı açacaksınız veya o YouTube kanalındaki konunuzu biraz saptıracaksınız. O yüzden mutlaka Google Trend'lerden araştırın YouTube kanalına girdiğinizde. Oradan size net bilgiler gelecek veya vidIQ'dan. Şu anda bilinen en iyi YouTube'da hacmi olan 3 tane maddeyi verebilirsem size. Gaming yani oyun, teknoloji çok izleniyor ve filmler ve diziler. Bu üç tanesi çok fazla. Bunun gibi daha birçok sayabilirim size. Zaman içinde de bunları sayarım. Ama dediğim gibi hacmi yüksek, rekabeti yüksekte de işiniz zordur. Eğer şöyle bir formül yakalayabiliyorsanız o süper gerçekten. Hacmi yüksek ama rekabette ortalama. Mesela benim şu an bulunduğum YouTube kanallarına anlatılması, işte YouTube geliştirme, YouTube, Instagram, sosyal medya danışmanlığı gerçekten hacmi yükseğe yakın, çok süper yüksek değil ama rekabette ortalama ya da hatta düşüğe yakın. O yüzden bu gelişecek bir kanal. Bir de tabii artık dijital çağda olduğumuz için herkes YouTube kanalı, Instagram kanalı açmak istiyor. Buralardan para kazanmak istiyor özellikle yeni nesil. Ben de bu arkadaşlarımıza destek olmak açısından edindiğim tecrübeleri sizlerle paylaşıyorum. Bugünkü söyleyeceklerim de aslında bu kadar. Yani benim gördüğüm, kısaca tekrar etmem gerekirse kanallarımızda bazı şeyleri tabii ki doğru yapıyoruz, bazı şeyleri eksik yapıyoruz. Ama demem o ki sonuç olarak her şeyi doğru yaptığınızda da kanalınız bir anda uçup fırlayıp uzaylara gidecek bir hali yok maalesef arkadaşlar. Bazen yanlış konuda olabilirsiniz. Bazen sabrınız az olabilir, beklentiniz yüksek olabilir. Dediğim gibi YouTube uzun soluklu bir oyun.
Tamam mı? Bu oyunda biz kuralımıza göre oynayacağız. Kanalımız büyüyorsa zaten para kazanmaya başlayacağız. Büyümüyorsa arkada gene bizim seçimlerimizle ilgili, bizim yaptıklarımızla ilgili kritik noktaları arayıp onları düzelteceğiz. Ama eninde sonunda bu işten para kazanacağız, özgürlüğümüzü elde edeceğiz ve tek gelirimiz YouTube olacak. Eğer bu yola gerçekten baş koyduysanız benle yürümeye devam edin arkadaşlar. Eninde sonunda bu işi başaracağız. Evet, videomu beğendiyseniz bir like atarsanız çok sevinirim. Gene aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok güzel sorular soruyorsunuz. Bunları bekliyorum arkadaşlar. Ona göre videolar çekiyorum ben de sizler için. Herkese selamlar diliyorum. Keyifli izlemeler. Hoşça kalın.